Maske ışınlandı. Surprise bozuldu mu yoksa? Kolay gelsin kanka. <laughs> Kesin mi adamı?
Hile niye kullanıyorsun?
Sen kim?
Sen. Sen değil sen.
Sercan. Niye öyle kullanıyorsun?
Sen sen.
Ne hilesi ya?
Sen sen o değil sen.
Kim? Şey Oğuz'a diyor.
Sen sen.
Oğuz'a diyor, Oğuz'a diyor.
Sen sen. O değil sen.
Ben mi?
Yok sen.
Kanka bir dakika.
Evet.
Yer nerede abi? <laughs> Ya beynimi yaktım maske. Gideceğim yerde karıştı.
Sercan tek attı. Aha buldum. Bu bulduğum azaltmış ya.
Herkes koşuyor hemen bak.
Herkes koşmadı kanka, bir tek sen geldin.
<laughs>
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz çok fantastik, manyak, epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar video gitmeden önce hemen şöyle bir like, yorum, işler atmayı unutmazsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Ayrıca de hemen bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar 5 bölümde bir sezon finali verdik. Çünkü harita çok ufak ama derseniz ki eğer işte abi çok sevdik, çok hoşlandık vesaire devamını isteyik diyorsanız lütfen like atın. Artı 2500 like'da direkt yeni bölümünü atmayı çalışacağım, bilginiz olsun. Biraz daha zor oluyor böyle serili videolar. Herkesi bir araya getiriyor falan. O şekilde. Neyse hemen videomuza geçelim.
Eyvallah. Ne?
Oh man, Oğuz, Oğuz yapma onu. Oğuz! Ortak düşmanımız var.
Patla oğlum.
Bir de patladı yüzsüz herif sen.
<laughs>
O netherite mi üstündeki? Az versene bakacağım. Kaç kalp veriyor.
Güle güle.
Versene.
Neyi?
Vurarak test edeyim. Üstündeki gövdeliği.
Vur.
Vurayım. Kaç gitti?
2.
Sen bana vur.
Bir de netherite.
Sercan sen buraya geldin mi?
Fantastik yerlere gelmişiz.
Buraya geldin mi?
Evet.
Aldın mı? Ne çıktı kanka?
Şey almadım.
İyi tamam 2 tane
Bu ne oğlum? Burada ev var.
Abi bura.
<chuckles>
Hadi güle güle.
Anam düştüm. Oğlum beni kim düşürdü?
Hadi güle güle.
Kanka görüyorsun ihanete uğradık.
Eyvah. Sercan sen bu kazmayı geri istersin. Hadi güle güle.
Düşünüyor bekle.
Kanka ben Sercan'la timim gibi yapıyorum.
<laughs>
Ne?
Biraz daha sessiz.
Hayır hayır timim.
Hain!
Hayda olaya bak.
Dört yanımız hain dolu.
Toplamaya <laughs> gidiyorum ya. Herkes kafayı yemiş. Şey diyeceğim. Neydi onun ismi? Sercan. Şimdi sen naneyi yemedin mi?
Hayır.
İyot.
Sana kal ya geri. Abi nedir portallarına kim tuzak yaptı?
Al işte.
Ahmet.
Ya <laughs> gittim balıklama atladım oraya ya. Ayıp yazık. Vallahi kanka bilmiyorum, harita çok güzel değil mi?
Harita çok iyi zaten. Haritalık bir problem yok da gelişemiyoruz. Öyle bir problem var. Ve sinir olun.
Yo kanka gelişiyoruz da siz sabahtan akşama kadar troll yaptınız.
Maskenin yüzünden.
15 dakikada geliştim kanka ben.
Tam ne oldu şimdi?
Kanka ben hala kaybettiğim Mineshaft'ı arıyorum.
Kanka şimdi gireceğim, birkaç tane netherite toplayacağım, bitti gitti.
Birkaç tane Netherite'a gidiyoruz mu?
Ben git.
Aha buldum.
Eski üstünü bana atsana.
Buldum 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 buldum.
Kanka elmas yok işte, elmas sıkıntısı var. Hani netherite yok.
5 tane var. 5 tane var bende şu an.
Tam yap kendini üstlük kanka, netherite'ı çeviririz onu sonra.
Yapamıyoruz ki. Az şey. Sercan.
Ha.
Kanka bak git işte o satış şeyi var ya kanka, oradan kas onu diyorum ben.
Satış şeyinden bir dakika neler satılıyor? Söylesene.
Köylü bak kanka, bak mesela ben odun topladım bir sürü. Kemik tozu var kanka. Orman ağacı yap. 4 tane birleştir. Hani yapılacak şey çok aslında.
Abi oraya da gidip gelmemiz çok üşendirici değil mi bu oyun aslında?
Kanka şimdi şöyle, netherite benim bildiğim böyle şeylerde falan çıkmıyor muydu ya?
Netherite nerede çıkıyor? Bilen var mı? Alo.
Şeyde Nether'da kanka bilmiyorum bizim spawn olduğumuz yerden mi kaynaklı?
Yani 70. kattayız. 17 inene kadar mutlaka bir kere lava düşüyor. Öyle bir problem var.
Oğuz bir şey diyeceğim. Bu bizim en üstten köylü yerine gidiliyor mu?
Efendim? Kanka çok rahat gidiliyor.
Hile niye kullanıyorsun?
Bir tane... Kim?
Sen. Sen değil sen.
Sercan. Niye öyle kullanıyorsun?
Sen sen.
Ne hilesi ya?
Sen sen o değil sen.
Kim? Şey Oğuz'a diyor.
Sen sen.
Oğuz'a diyor, Oğuz'a diyor.
Sen sen. O değil sen.
Ben mi?
Yok sen.
Kanka bir dakika.
Evet.
Yer nerede abi? <laughs> Ya beynimi yaktım maske. Gideceğim yerde karıştı.
Beyler bende multi shot var ya. <chuckles> Ne yapsam acaba bunu?
O şey için miydi o? Yay.
Tek Oğuz X'e mi açmış?
Aa, X-ray mi? O ne alaka?
O güzel güzel.
Bir yaptığımız olaya bakar mısın?
Benim gözlerim falan da olmaya başladı. Niye böyle oldu? Oo kanka kırmızı odun buldum burada.
Ya Burak ya.
Bunlarla kapışıyorlar.
Havaya çık havaya.
Altın kaskımız yok.
Çıkamıyorum kanka. Hiçbir şey yok.
Odunumuz var.
Gidiyoruz beyler. <laughs>
Aman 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 aman. Kanka şu ruh kumunda yürüme şeysi var ya, o lazım herhalde ya.
Kanka derin koşucu. Aa ben burada nasıl öldüm ya?
Bir daha çıkacağım.
Yeter mi? Heh.
Bir şey yapsanıza ya. Bir gelsenize bir şey deneyeceğim. Bir gel.
Koru beni, koru.
Kımıldama kanka.
Vur bakayım kaç vuracak.
Koru sana.
Oha.
Kaç kalbin gitti? <chuckles> Gel buraya.
<clears throat> Oo burası sıkıntılı bir yer ya.
4.5. Kanka dur.
Kanka ne yapıyorsun?
Kanka bu şey yeni zombilerin adı ne?
Biz arkadaştık.
Bu şeyler var ya.
Piglin.
Piglin. Kanka bunlar Ender incisi falan veriyor bu arada, haberiniz olsun. Ender gözü falan. Kanka servetli kazması olan var mı?
Hadi bakalım.
Bir tane altın.
Kanka yok be.
Altın vardı sanki ama kazma mıydı kılıç mı? Bir efsunlu bir şey vardı da.
Sercan.
Merdivenlere mi öldün?
Kanka kazman güzelmiş, teşekkür ederim.
Benim kazmam bu arada.
Senin mi? Artık benim kanka.
Ha.
Sen en son beni trollediğinde benim oldu.
Kanka hani şeydi?
Neydi?
Hani kardeşlik.
Hani kardeşlik?
Hani item kopyalama hilesi yapacaktın?
<laughs> Kanka ben 17. kata inemiyorum.
Kanka o zaman inme. Dur bekle beraber inelim.
Kanka ateş dayanıklılığı falan lazım olacak herhalde ya. Hani inemiyorum hiçbir yerden.
Kanka bir dakika.
Şuradan gidecek bir yer arıyorum da yok ya. Hani aşağı indiğim anda lav çıkıyor kanka karşıma. Netherite! Esiyorum.
Mantar falan var mı? Çarpık mantar falan.
Yok yanımda yok. Niye? Ya burada vardır ama.
Yol gezerlere binerdik.
He, dur dur dur. Bulurum kanka.
Eğer var mı?
Eğer yok. Eğer yok, bende çöp dolu bu arada envanterim.
Ne arıyorsun?
<clears throat> Ama kanka 30. kat komple lav. Hani bunun altına inmem gerekiyormuş netherite bulmam için. Kanka bir saniye, artık buldum galiba dedim. Abi benim bir tane kuyruğum var, adı da Serkan.
Kanka eski kazmam var mı? Kazmam kırıldı benim ya.
Ne kazması kanka? Kazma mazma yok burada, hadi güle güle. <chuckles>
Odun var mı?
<laughs>
Ben kanka direkt buradan bir netherite bulayım, vereceğim kazmayı ya. Sercan niye yanarak öldü?
Kanka lavın içindeymişim yanlışlıkla.
Mantar.
<chuckles> Biz şu an lavın altındayız.
Ha bu mu?
Yok Karataş değil galiba ya. Kanka kalıntı malıntı dediler ama.
Kanka yedikten sonra niye aşağı atladın?
Bakalım.
<laughs> Maske.
Kanka niye bu kadar ağır kırılıyor?
<chuckles>
Bilmiyorum kanka, kırsana be.
Dur bir kırayım bakayım. Kanka dursanıza ya.
Vay.
Meraktan
Kanka
Hayırlı olsun birader.
kanka.
tablo koydum buraya.
Eyvallah kanka. <laughs>
<laughs> Allah adam TP atıp şeyi dızladı. Kanka buraya girişi zor bulduk ama yani. Artık vergimizi alırız.
Kanka aynen.
Dur bakayım.
Benim için de çok zor oldu.
<laughs> TP.
<laughs>
Kanka elmas olmadan netherite hiçbir işe yaramıyor ama biliyorsunuz.
Aa nasıl yandım ben?
Elmas olmadan hiçbir işinize yaramayacak.
Netherite şey mi? Taşı.
Evet. Ben direkt onu hani elmas gibi kullanabiliyoruz zannediyordum da yok abi. Elması ona dönüştürüyormuş. Yani kaplama gibi bir şey yapıyoruz herhalde. Sercan tek attı. Aha buldum. Bu bulduğum bazaltmış ya.
Herkes koşuyor hemen bak.
Herkes koşmadı kanka, bir tek sen geldin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ben de koşuyordum.
Aynen.
Harbi mi?
Yolda bir göz göze geldik, sonra o anladı olmadığını, <laughs> bastı gitti.
<laughs>
Aynen bak bazaltla çok benziyor.
Ha bende 2 tane var.
Burak direkt TP atacak. Bak iyi izleyin.
Atamadım ki, maske aldığını görünce iptal ettim.
3, 2.
<laughs> Atıyordum ama. Atıyordum yani.
<laughs>
Oğuz gel, Oğuz gel. Kıramıyorum ben bunu.
Geleyim kanka ben.
Harbi mi?
Demirle
Kanka
Burak elmas kazman
kırılıyor mu?
altı boş.
var mı?
Yok.
Kanka o hemen içeri kırması. Nedir kırması lazım galiba.
Oğuz gir bakayım.
Yok yok.
Kanka ben yine düzgün kazıyorum.
<clears throat> Okey kanka.
Gaz.
Sercan kazma kirası ne kadar kanka?
<laughs> 3 nedir falan demişim. <laughs> Aa.
Olur, veririm. <laughs> Ucuza gittiğini düşünüyor şimdi. <laughs>
<laughs> Tüh ya.
Aha lav geldi. Yok sıkıntı yok ya.
Tamam beyler.
Çözeriz onu.
Demir kazma iptal oldu. İtibariyle benim işim bitmiş demektir. Bulursanız söyleyin ama.
Buradan kaç tane netherite çıkıyor?
Bir tane herhalde.
Ya ben de öyle tahmin ediyorum. Oğlum bu lav niye bu kadar hızlı akıyor? Oha, bu kadar hızlı akan lavı ilk defa gördüm.
Aa kırıldı.
Bir hurda çıkıyor.
Kanka bizim Sercan'la mission completed.
Ha.
Kanka az bana.
Kanka Sercan 3 antik kalıntıya anlaştık ama değil mi?
Kanka antik kalıntı ne?
Yani işte 3 tane hurda olacak.
Aa.
Şimdi 3 tane netherite için benim bayağı bulmam lazım. Dur bakayım, ararım. Ben Sercan'ın kazmasına çöktüm. Bir de komik olanı söyleyeyim mi?
Heh.
Adamdan kiraladık dedik de kırılacak kazma birazdan. <laughs>
<laughs>
Aman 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 aman. Kaçın!
Yandım yine mi yandım ya? <laughs>
Şansa bak, adam öyle bir yerde TP attı ki yani. Atılacak en son yerde TP attık kanka, helal olsun.
<laughs> Yine mi yandım? Kanka ben bu antik şeyden bulamıyorum bu arada. Kanka böyle sağlı sollu bütün çevreyi pataküte kırın ya.
Kan yok ki.
Burası net benim madenim. Burası net benim madenim abi.
Kanka bu bizim evi boşaltıyor.
Aynen.
Harbi mi?
Aynen, bir de nereye götürüyor? Şşş, çaktırma çaktırma.
<laughs> Tamam şu bilmiyormuşuz gibi yapalım abi.
Aynen tamam.
Abi çok iyi. Sonunda kendi başıma bir şeyler bulabildim abi. Çok güzel. Burak ters maske ışınlandı. Surprise bozuldu mu yoksa? Kolay gelsin kanka. <laughs> Kesin mi adamı?
Bir de kestim kanka. Baktım bana bir şamar attı. Ben de çıkardım <laughs> vurdum bir tane.
<laughs>
Sen var ya hilesin ha.
Yerinde mükemmelmiş ha.
Kanka Sercan bir çıt çıt sesler geliyor senden mi?
Şu maske ortak
Benden geliyor kanka.
<laughs> Bir ızgara alıyorsun gibi.
olak mı?
Izgara oluyorum çıs çıs.
Oh Sercan koktu.
Kanka çevir de yanmasın.
<laughs> Vallahi. Kaç tane oldu? 8 tane oldu. Yani 2 tane netherite. Oho. Daha çok var. Bir de bu arkadaşa 10 tane zümrüt biriktirip şey yapalım. Bu kazmaya tamir basalım.
Alo.
Aa,
<laughs> Bir de alo demesi yok mu?
Şey diyeceğim.
sen benim isim vermeye utanmıyor musun? Sen var ya kötü bir insansın.
Aynen, sen kötü bir insansın maske bu arada.
Ne oluyor?
Hiç iyi bir insan değilsin.
Kanka bir şey diyeceğim bak. Bak çok kötü iftiralar atılıyor.
Hiç.
Ben burada creeper'lara karşı ölüyorum.
Bir de şey yazmış. By Trolls.
Aynen.
Ne oldu abi? Benim bir şeyden haberim yok. Allah aşkına yeter artık.
Ya işin garip kısmı benim yanımda yazıyor kanka.
Aynen aynen.
<laughs> Ben orada bakıyorum böyle suratına.
Hayır bir de yayında yani anladın mı kanka?
Ama siz gerçekten çok yalancısınız.
<clears throat> Aslında şeker kamışı bulsak çok iyi olur ya.
Ben de bak yanına da ne yazmış bak. Ben de yardım ettim, Burak Kuklara izlerler diye. <laughs>
Ne?
La buraya kar yağıyor.
Oğuz buraya gelmen lazım.
Çok merak ettim de geliyorum da.
Ben de yardım ettim. Tire Burak Kuklara.
<laughs> Ne? Gukları <unintelligible> Çaldım hepsini.
<laughs> İnanılmaz ya.
By Trolls. Ben de yardım ettim. Burak Kukları izlerler.
<laughs>
Hayır. Oğlum bütün eşyalar gitmiş.
Kanka gel gel gel. Oğuz benle gel. Benle gel, benle gel.
Uçağın altında sakladı ya.
Aynen aynen gel. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar da. Ben bu videoyu editlerken inanılmaz eğlendim. Siz de böyle beğendiyseniz beğenip abone olarak bana destek olabilirsiniz. O şekilde kendinize iyi bakın. Bu arada ilk defa çıkış yapayım la herhalde. Onu fark ettim. <laughs> Neyse o şekilde yorumlarınızı falan bekleyeyim. Zaten hepsine kalp atayım biliyorsunuz. Hadi Allah'a emanet.
I'll never forget those city nights. I'll never forget the city lights. We were so young, we were so free. City lights with you and me. I lose myself.